Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kandil simidi yapıyoruz. Öncelikle malzemelerim 150 gram margarin, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurtanın sarısı, 1 yemek kaşığı sirke, 1 yemek kaşığı şeker, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı mahlep, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 3,5 su bardağı un ayarladım. Sonunda ne kadar un kullandığımı sizlerle paylaşacağım. Uygun bir kabın içerisine margarin yağını koyuyorum. Sıvı yağını koyuyorum. İyice karıştırıyorum. Yağları karıştırdıktan sonra bütün malzemeleri ilave ediyorum. Daha sonra yoğurma işlemine geçiyorum. Hamurumu yoğurdum. Ölçülerim tam geldi. Hemen hamurun kıvamı şöyle yumuşacık bir hamur olması gerekiyor. Simitlerimi yapma aşamasına geçiyorum. Hamurumdan ceviz büyüklüğünde bir parça kopararak hemen şöyle masamın üzerinde şerit haline getiriyorum. Getirdikten sonra uçlarını şöyle birleştiriyorum. Tekrar parmağımla yuvarlayarak kenarını düzgün bir hale getiriyorum. Hemen bir parça daha kopararak tekrar göstermek istiyorum. Bilen arkadaşlarımız zaten biliyor, yeni yapacaklar için fikir olsun diye. Hemen tekrar şöyle parmaklarımla şerit haline getiriyorum. Uçlarını birleştiriyorum şöyle. Daha sonra parmağımı arasına geçirerek yuvarlıyorum. Simit hamurlarını hazırladıktan sonra önceden ayırmış olduğum yumurta beyazına batırıyorum. Hamurlarımı yumurta beyazına batırıyorum. Daha sonra kavrulmuş susama bulayarak yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye yerleştiriyorum. Simitleri hazırladım. 170 derecede ısıtmış olduğum fırına pişirmek üzere gönderiyorum. 15 dakika pişirmemiz yeterli. Kandil simitlerini kontrol ederek pişirdim arkadaşlar. Her fırının pişirme derecesi farklı olduğu için siz de kontrol ederek pişirirsiniz. Gerçekten harika bir tarif oluyor. Dışarıdan almaktansa evde yaparak eşinizi dostunuzu ziyarete giderken gönül rahatlığıyla götürebileceğiniz bir tarif. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.